Öyle dokanma falan deyince hepten tırstı enayim.
Bana bak Nihale, sen bu uyur gezer numarasını fazla abartma istersen. Çakarsa çok fena olur.
Ay bir şeycik olmaz yengem. O çakana kadar ben ona on on beş yirmi tane böyle çakmış olurum ki bu da benim işime gelir. <laughs>
Güzeller güzeli canım annem. Oh, çok teşekkür ederiz.
Melek annem, güzel annem, süper annem, bir tanem. Oh.
Ne oldu kızlar?
Eh, izin verdiğin için çok mutlu olduk da. <laughs>
Ay saçmalamayın kızlar. Ben bir şey izin verdiğimi hatırlamıyorum.
E, henüz izin vermedin de o yüzden anneciğim.
Ha, şimdi anlaşıldı. Yemezler. Kusura bakmayın.
Ama olmaz öyle, sen kusura bakma, artık öpmüş bulunduk.
Evet yani bak öptük, teşekkür ettik, artık çok geç annem.
Vay be kızlar, iyi numaraymış ha.
Hiç de iyi numara değilmiş Nihale. Nereye gideceklerini bilmeden izin verecek halim yok herhalde.
Bilsen izin verecek misin sanki?
Hayır.
E bilmene gerek yok o zaman. Yürü hadi kendi olanaklarımızla kaçalım.
Hop hop kızlar. Nereye kaçıyorsun söyleyin bakayım.
Baleye.
Bale mi? Kızlar siz baleden ne anlarsınız ki düz yolda bile yürüyemiyorsunuz.
Anneciğim benim, güzel annem. Bale yapmaya gitmiyoruz zaten. Bale seyretmeye gidiyoruz.
Ay Mehveş yengem, gitsinler kızlar baleye maleye. Ay biz zamanında gidemedik, kızlar gitsin bari. Gidin halacığım, gidin.
Allah Allah. Ne zamandan beri baleye ve operaya ilgi duymaya başladınız?
Soykut ve Tankut davet ettiğinden beri.
He, anlaşıldı. Kızlar kesinlikle olmaz.
Salak ya.
Ne yapayım, ağzımdan kaçırdım.
Doğrusunu yaptın kızım, doğrusunu. Hadi gidin içeride kavga edin şimdi.
Geç geç. Sen geç. Gel.
Ay yengecim ya, izin verseydin ya kızlara, ne olacak? Gitsinler baleye, operaya mı, nereye gidiyorlarsa.
Onlar zaten giderler, sen hiç merak etme. Bir yolunu bulurlar hayatım. Hadi gel oturalım.
İyi madem.
Hep senin yüzünden var ya.
Ya ne yapayım?
Ne oldu?
Ama anneciğim ya, olmaz dedi.
Heh, olur dese şaşardım zaten.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksınız? Oturup televizyon izleyeceksiniz. Açayım mı size bir bale kanalı?
Var ya.
Acımadı ki, acımadı ki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada mı o köpek?
Burada vallahi, gelme istersen.
Damat, biz de seni bekliyorduk. Hoş geldin. Hoş. Bak kim geldi yavrum.
Göstereceğim ben şimdi ona havu mavu. Oğlum, kızım. Ne lan bunun cinsi?
Bilmiyorum.
Oo, <laughs> kamikaze yapıyorsun bakıyorum. Cesur yürek.
Baba ne yapıyorsun?
Kimyasal silah kullanıyorum kızım. Köpek, iti olan. Şşt, Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Anne ne oldu? Anne?
Ay, ay anlatmakla olmaz. Yaşamak gerekir.
Allahu Ekber. Ne oluyor ya? Bu ne? İmdat! İmdat!
Ay, ay çok güldürdü beni. Allah da onları güldürsün inşallah. Hadi kızlar, fırsattan istifade siz de çıkın dışarıya.
Evet, bu fırsat kaçmaz, koş.
Ayben, Ahsen bak kızlar ayıp oluyor ama.
Farkındayız.
Anne!
Işık falan var mı? Kapıyı kapatıyorum da.
Kapatma lan! Ben de gidiyorum.
Sen nereye çıkıyorsun be?
Arcan beni yemeğe davet etti. Annesiyle tanışacağım.
Oo Jüjü, işler ciddiye bindi bakıyorum.
Hı hı.
Binmiş binmiş, güzel. Binsin zaten. Yani çocuk yakışıklı, zengin, biraz da saf ki bunu alıyor. <laughs> Maşallah, maşallah.
Anneciğim niye dalga geçiyorsunuz benimle? Binse iyi olacak hayatım. Oğlan hem zengin, hem yakışıklı, hem de biraz saf. Kızım nerede bulacağım böylesini bir daha? <laughs> Kaçtım ben.
Kaç, kaç, kaçıranların bol olsun inşallah.
Hadi iyi geceler.
Güle güle. Ayol bu dayaktan geceyi gündüzü de şaşırdı. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.